Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber tahmin edin bakalım hangi arabayı alacağız. <clears throat> Tabi başlıkta görmüşsünüzdür ama ben S2000'i alacağım. Mükemmel bir araba gerçekten. Aldım. Hayır, izleyin siz. Ya da geçelim, şu önünü de göstersin. Beklediğiniz o gün geldi. Bas. Bas.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga, white romance turned dreams into an empire. Self-made success, now she rolls with Rockefeller.
Arkadaşlar hemen şöyle araçlara girelim. Jant takalım.
Şöyle BB'simizi de taktık. Şöyle hemen girelim. <clears throat> Berat Çaçan. Çaçan. Arkadaşlar, oruç tutanları Allah kabul etsin. Oruç tutmayanların sağlığı için oruç tutmayanların da canları sağ olsun. Üzülmeyin, sağlıkta Allah bir şey demiyor diye biliyorum. Çünkü ben de küçükken tutamadım çünkü hastalığım var ve kan hastalığım var. Sağlığınız için tutamıyorsanız üzülmeyin. Hatta hiç üzülmeyin. Önemli değil. Beni de yanlış anlamayın yani. Evet, geçelim oyunumuzun konusuna. Oyunumuz çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci viteste kaç görüyor? Şöyle üstümüzü kapatıyoruz. Arkadaşlar bu oyunu yapanın ellerinden öpüyorum. Mükemmel bir oyun yapmış. Yapmışlar.
Arkadaşlar daha sonra videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakmayı, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Şöyle size sesini de dinlettireyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayınız. İyi eğlenceler. Sağlığınız için oruç tutamayanlar üzülmeyin. Allah affeder inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay.